Hiç kimse Allah'ın huzurunda bilmiyorum diye bir kelime kullanamaz. Bilmiyorum dediğinde, anlamadım dediğinde Allah ona cevap verir. Sana bunu anlayacak kadar bir ömür vermedim mi diyor. Resullerim apaçık beyan etmedi mi buyurur. Ben sana akıl vermedim mi? Ben sana haber vermedim mi? Daha dünyaya gelmeden seni sana şahit tutup ben senin Rabbin değil miyim demedim mi sana? Ben sana bunu haber vermedim mi? Sen bana güvenmedin mi? Benim sözüme güvenmedin mi? Demez mi? Hiç cevap yok yani. Mazeret yok. İnsanı insan yapan ahlakıdır. Bunun için de kendinden kurtulması gerekir. Benliğinden, nefsinden kurtulup Allah demesi gerekir.